Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Gün içinde bekledik bekledik. Ne yazık ki sorumuzun cevabı yanıtlanmadı. DCT Trading dış ticaret halka arzında kaç kişi katıldı, kaç lot dağıtıldı, bütün kaç kat talep geldi, bunların hepsi açıklandı ama tarih açıklanmamıştı. Şimdi tarihler netleşti. Çarşamba günü DCT Trading işleme başlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere gündüz 2.41 kat talep geldiğini sizlerle paylaşmıştık. Yani bütün dağıtılan lotların hepsine taleple karşılanmış. Yani Halk Bankası'nın o verdiği söz yerine gelmemiş, gerek kalmamış. DCT Trading'de en fazla 1403 lot kişi başı dağıtıldı. 19.642 TL eğer o kadar lot talep ettiyseniz. Biz 1000 TL'lik 72, 1008 TL'lik 72 lot aldık ve gelen bilgiye göre dcttr E kısa kodu ile çarşamba günü 7. ayın 31'i çarşamba günü ana pazarda 14 lira fiyattan işleme başlıyor DCT Trading arkadaşlar. Bakalım bugünlerde halka arzlarda, yan tahtalarda bir toparlanma var. Bakalım eski halka arzlarımızda arz fiyatlarının üzerine atmalar var. Ama DCT Trading'in ilk işlem günü çok önemli. İlk işlem günü bakalım nasıl bir performans gösterecek. Özellikle o 1403 lot alan, o 20.000 TL'ye yakın fiyattan lot alanlar ilk işlem günü %5 olduğunda, %3 olduğunda ya da tavan olduğunda direkt satış emri verecekler mi? Ama sosyal medyada yine gelen bir habere göre 40-45 kişi kadar o 1400 lotu almış arkadaşlar. Herkes zaten o kadar lot talep etmedi biliyorsunuz. O 1400 lotu, 1403 lotu 40-45 kişi talepte bulunmuş. Yani çoğunlukla hani 1000 liralık, 2000 liralık, 5000 liralık, hadi olsun olsun 10.000 liralık. O da gelmez diye aslında boşta duran parayla başvuru yapılmış. Bakalım çarşamba günü göreceğiz. DCT Trading halka arzında ilk işlem gününde nasıl bir başlangıç göreceğiz? Tavanda milyonlarca lot alış emri görecek miyiz? Yoksa ilk işlem günden artı 2, artı 3, artı 5'ler göründüğünde hemen satışlar mı olacak? Çarşamba günü sabah saatlerinde buradan yine sizlerle paylaşacağız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.